Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda ons gümüş, altın gümüş rasyosu ve GMSTRF'ye hızlı bir teknik olarak bakış yapalım. Altın gümüş rasyosuyla başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın gümüş rasyosu 93,5 ve 75 bandında orta vadeli olarak yatay hareket ediyor idi ve bu bandında içinde dirence yakın bir bölgede şu şekilde kendisi için bir yatay hareket bandı oluşturmuştu. Aralık 2024'ün ortalarından bu tarafa 2,5 aylık dönemde. Ve geçen haftada dedim ki gene yükseliyor ve bakın 91'in arkadaşlar geçtiğimiz hafta üstüne çıktı. 93,5 direnci var. Buranın geçilmesi beklenir mi? Geçen hafta da söyledim. Bir defa Covid sırasında geçildi. Onun dışında tarihinde altın gümüş rasyosu 93,5'un üstüne çıkmadı. Peki şimdi ne bekliyorsunuz? Tabii ki şu kısa vadeli yükseliş kanal desteğinin kırılıp altın gümüş rasyosunda gevşeme. Nereye kadar? 75'lere kadar bir gevşeme bekliyoruz. Ama ilk iş olarak tabii ki şu yükseliş kanal desteğinin kırılması lazım. Bu yukarı doğru hareketi nedeniyle şu anda tabii altın gümüş rasyosunun göstergeleri güçlü pozisyonda. Oradan bize uyumsuzluk dışında gelecek herhangi bir sinyal yok. Buranın yükselmesi hafiften altının lehine olur arkadaşlar. Rasyonun düşmesi özellikle gümüşe yarayacaktır. Çünkü rasyo düşmeye başlarsa altında %1'lik yükseliş, gümüşte %3'lük, %4'lük yükselişler görmeye başlarız. Tabii ki bu rasyonun düşüş hızıyla doğrudan ilişkilidir. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüş için geçen hafta demiştik ki arkadaşlar şu 32.22 direncini kırıyor ve bunun üzerine çıkmış idi. Yukarıdan aşağı dönmüştü. Dedik ki teste doğru gidiyor. Alım için tutunduğunu görmeyi bekleyin demiştik. Ve bakın test için 32.22'ye yukarıdan yaklaşırken arkadaşlar pazartesi günü üzerinde kapattı. Fakat salı gününden itibaren 32.22 seviyesinin altında kapanışlar geldi ve bu 4 gün üst üste bu 32.22 seviyesinin altından kapanışın gelmesi şu yukarı doğru hareketin bir boğa tuzağı olabileceğini, ikincisi de kendi şu yükseliş kanalının içinde bir hareket olduğunu ve burasının kanal direnç bölgesi olduğunu bize söyledi. Peki şöyle geriye çekildiğimizde bakın arkadaşlar 2024 başından beri gelen yükseliş kanal desteğimiz şu anda 200 günlük EMA ile birlikte hareket ediyor ve oraya doğru yaklaşıyoruz. Kaç liradan geçiyor? 30 dolardan geçiyor orası arkadaşlar. Bakın 30 doların hem yükseliş kanal desteği hem 200 günlük EMA'da olduğu için kırılmasını beklemiyoruz. Geçen hafta demiştik ki eğer 32.22'nin altında kapanışlar gelirse 30 liraya kadar gidebilir ve 30 liraya geldik. Burada tutunmasını bekliyorum. Bunun altına fitiller atabiliriz. Ama buradan tutunup tekrar yukarıya doğru dönüş bekliyorum. Peki burası kırılırsa ne olur? Burası kırılırsa 28.90 yükseliş trendinde oluşan son dip. Buranın altına gidilmesi zaten uzun vadeli yükseliş trendimizi de sonlandıracaktır. Onun için böyle bir şeyi beklemiyorum ama eğer 28.90'ın altına gidilirse bu sefer 26 dolar şuradaki eski yatay hareket bandımızın destek bölgesi hedef haline gelmesi kaçınılmaz olur. Hemen bir göstergelere bakalım. Ons gümüşte bakın RSI'lar arkadaşlar. Her iki RSI da kendi desteklerinin altına sarktı. 14 günlük 28 günlüğün altında yeşil renkli olan 14 günlük ve 50 seviyesinin altına gelmiş durumda. 40'tan eğer tutunup dönerse evet bunu bir düzeltme olarak kalır. 40'ın altına inerse bildiğiniz gibi tabii ki düzeltmelikten çıkar. MACD'ye bakalım arkadaşlar. MACD'den de bakın haftanın ikinci günü, salı günü. Burada da triggerini aşağı doğru kesti. Buradan da sat sinyali geldi. MACD sıfıra doğru yaklaşıyor. Triggerinin altında ve stokastik slow. Bakın triggerinin altında aşırı satım bölgesine geldi. 3 sinyal de zayıf. Momentumlara bakalım. İzlediğimiz 4 momentumdan. Bakın 2 tanesi 100 referansının altına kaydı. Ama 4'ü de aşağı doğru döndüler. Dolayısıyla buradan da zayıflık sinyalleri geliyor. Ichimoku'ya bakıyorum. Arkadaşlar bakın burada düzeltmenin sonuna doğru geldim diyor. Niye?
Bulut hala yeşil fakat bulut daralıyor. Senkou Span A, B birbirine yaklaşıyor. Fiyat nerede? Fiyat bulutun hemen üzerinde. Kijun Sen'in ve Tenkan Sen'in altında. Tenkan Sen de Kijun Sen'e doğru yaklaşıyor. Bu bir düzeltme. Dolayısıyla şurada gördüğünüz bakın bulutun üst kenarı 30,5 dolardan geçiyor. Buranın kırılmaması, buradan yukarıya dönülmesi, eğer düzeltmenin uzaması durumunda bulutun altına gelmesi ki bulutun altı da gördüğünüz gibi 30 dolar civarında arkadaşlar beklenebilir. Bu şartlar altında ons gümüşte arkadaşlar 30 dolar desteği kırılmadığı sürece yaşanan gevşemenin bir düzeltme olduğunu değerlendiriyorum. 30 dolar desteğinin kırılmasını bekliyor musunuz? Hayır, beklemiyorum. Kırılabilir mi? Tabii ki kırılır. Eğer kırılırsa 28.90 ve 26 dolar hedef haline gelir ve uzun vadeli ons gümüşte yükseliş trendine bittiği gözüyle bakarız eğer 30 doların altına sarkış gelirse. GMSTRF'ye bakalım arkadaşlar. GMSTRF'de bakın yeni bir en yüksek yapmıştı 240 liranın üzerinde ve ons gümüşteki düşüşe paralel olarak burada da yönün aşağı doğru döndüğünü gördük. Burada yükseliş kanal desteğimiz ve 200 günlük EMA 210 lira civarından geçiyor. O bölgede bir yatay desteğimiz de var. Ons gümüşte düşüşün arkadaşlar 215 lirayla 210 lira arasına kadar devam etmesini bekliyorum. Bakın şuradaki kısa vadeli yükseliş kanal desteğimiz 215 lira civarından geçiyor. Şurası da 210 lira. Bu araya kadar gelmesini bekliyorum. Burası güzel alım yeri olur. Tabii ki 200-205 lira civarında da mutlaka arkadaşlar stopların bulunması gerekir GMS TRF'de alınan gümüşler için. Pazar akşamı arkadaşlar saat 9'da düzenli olarak her hafta olduğu gibi gene genele açık yayında birlikte oluruz. Siz soruyorsunuz istediğinizi, biz de ekibimizle birlikte sizin sorularınızı canlı yayında cevaplandırıyoruz. İyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlar, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.